Bugün Milli Savunma Bakanımız Sayın Yaşar Güler ile birlikte Türkiye-Endonezya Dışişleri ve Savunma Bakanları ortak toplantısının birincisine ev sahipliği yaptık. Bu nedenle Dışişleri Bakanı Sayın Sugiono ve Savunma Bakanı Sayın Sjamsoeddin'e ülkemize hoş geldiniz diyoruz. Kendilerini burada ağırlamaktan duyduğumuz memnuniyeti ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Ayrıca geçtiğimiz ay Sumatra'da meydana gelen toprak kaymaları ve sel felaketleri nedeniyle bir kez daha kendilerine taziyelerimizi sunuyoruz. Bu zor süreçte Endonezya halkıyla dayanışma içinde olduğumuzu da özellikle vurgulamak isterim. Bugünkü toplantımıza Savunma Sanayi Başkanı Sayın Haluk Görgün de iştirak ettiler. Genelkurmay Başkanımız da bizlerle beraberler. Malumunuz geçtiğimiz yıl Şubat ayında Sayın Cumhurbaşkanımız Jakarta'yı ziyaret etmiş ve Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi'nin ilk toplantısını düzenlemişti. Bilahare Endonezya Cumhurbaşkanı Sayın Subianto <clears throat> Nisan ayında ülkemizi ziyaret etmişti. Liderlerimiz iki ülke arasındaki ilişkileri en ileri düzeye taşıma konusunda bizleri talimatlandırmışlardır. Bu güçlü iradeden hareketle bugünkü toplantımızda stratejik işbirliğimizin tüm boyutlarını ele alma imkanımız oldu. YDSK kapsamında alınan kararların takibini birlikte gerçekleştirdik. Savunma Bakanlarımız askeri ve savunma alanlarındaki işbirliklerimize ilişkin daha detaylı bilgileri birazdan sizlerle paylaşacaklar. Değerli arkadaşlar, ikili ticaret hacmimizi 10 milyar dolar seviyesine çıkarmakta kararlıyız. Bu çerçevede müteahhitlik, enerji, sağlık ve helal gıda alanlarında stratejik işbirliğimizi derinleştirmeyi hedefliyoruz. Gündemimizin önemli başlıklarından birini de çok taraflı platformlardaki işbirliğimiz oluşturdu. EAT, G20 ve D8 gibi platformlarda birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Türkiye olarak Asya Pasifik'e yönelik bütüncül vizyonumuzun çerçevesini Yeniden Asya girişimimizle çiziyoruz. Bu doğrultuda Asya'daki ülkelerle ve bölgesel kuruluşlarla işbirliğimizi karşılıklı fayda temelinde güçlendirmeye devam ediyoruz. Görüşmelerimizde ASEAN ile ilişkilerimizi diyalog ortaklığı seviyesine yükseltme yönündeki irademizi bir kez daha teyit ettik. Endonezya'nın bu konudaki yapıcı desteğinden de memnuniyet duyuyoruz. Kıymetli arkadaşlar, bugün kıymetli misafirlerimizle yaptığımız görüşmelerde ikili ilişkilerimize ilaveten bölgesel gelişmeleri de ele aldık. Kendilerini bölgemizde olan bazı gelişmelerden bilgilendirdik. Bunların başında tabii ki Filistin konusu gelmekte, Gazze meselesi gelmekte. Gazze konusunda Endonezya ile beraber biliyorsunuz İslam İşbirliği Teşkilatı Arap Ligi tarafından oluşturulan temas grubundaki 8 üye ülkeden biriyiz. Geçtiğimiz 2 yıl boyunca Endonezya ile bu konuda muazzam bir işbirliği yaptık. <clears throat> Bugüne kadar aldığımız bütün sonuçlarda Endonezya'nın da katkısı var. Bu örnekten hareketle şunun altını bir kez daha çizdik. İslam ülkeleri kendi bölgelerine ait sorunlarıyla ilgili konuları ele almada gerekli inisiyatifi, cesareti, çabayı, samimiyeti gösterirlerse gerçekten mesafe kaydedebiliyorlar. Bunun örneğini gördük. Bunu başka yerlerde de tekrar etmemiz gerekiyor. Gazze ile ilgili atılacak adımların neler olduğunu tekrar konuştuk. Miami'de katıldığım toplantıyla alakalı kendilerine de bilgi verdik. Bu konudaki yakın koordinasyonumuz devam etmekte. Diğer taraftan özellikle Yemen'de, Somali'de, Sudan'da, Suriye'de cereyan eden olaylarla da ilgili görüş alışverişinde bulunduk. Suriye'deki gelişmeleri de biliyorsunuz çok yakından takip etmekteyiz. Bugün Suriye Dışişleri Bakanı'yla görüşmemiz oldu. Son aşamada nereye gelindi, ne yapılıyor onları yakından takip ediyoruz. Suriye'de kamu düzeninin sağlanması halkın refahı ve huzuru açısından fevkalade önemli. Terörle mücadelenin en iyi şekilde devam etmesi gerekiyor. SDG'nin de 10 Mart mutabakatına uyup bir an önce <clears throat> üzerine düşen yükümlülükleri getirmesini bekliyoruz. Yaptığımız görüşmelerde özellikle Asya Pasifik'teki gelişmelerle ilgili kıymetli meslektaşlarımız gerçekten çok değerli bilgiler verdiler. Türkiye'nin Asya Pasifik'te yürütmekte olduğu politikayı daha iyi ayarlamakta ve yönlendirmede bu bilgilere, bu koordinasyona her zamankinden daha fazla ihtiyacımız var. Bölgede Endonezya gibi güçlü bir ortağımızın olması bizi memnun ediyor. Bildiğiniz gibi 2 gün önce Malezya Başbakanlığı, Cumhurbaşkanımız ülkemizde ağırlamıştı. Asya Pasifik'teki bu istikrarlı yürüyüşümüz ortaklarımızla beraber devam edecektir. Bugünkü toplantımız Türkiye ve Endonezya'nın ikili bölgesel ve küresel meselelerde ortak vizyona sahip olduğunu bir kez daha ortaya koymuştur. Siyasi ve güvenlik işbirliğimizi bütüncül bir anlayışla derinleştirmeye devam edeceğiz. Sayın Bakanlara ve heyetlerine bir kez daha hoş geldiniz diyor. Sözü şimdi önce Dışişleri Bakanı Sayın Sugiono'ya veriyorum.